Bir sabah minik Ayça dişlerini fırçalamak istememiş. Tam diş fırçasına uzanacakken Fırça Bey aniden konuşmuş. Eğer bugün de beni kullanmazsan dişler diyarı tehlikeye girecek. Ayça gözlerini kocaman açmış. Dişler diyarı mı? Fırça Bey köpüklü bir tılsım saçmış ve vıj! İkisi birlikte dişler diyarına ışınlanmış. Orası parlak dişlerden yapılmış bir şehirmiş. Ama işler yolunda değilmiş. Birçok diş kararmış, bazıları çatlamış. Diş perisi üzgünmüş. Çocuklar dişlerini fırçalamayınca şehrimiz hastalanıyor. Ayça hemen Fırça Bey'i almış. Dişler şehrini tek tek temizlemiş. Dişler parlamış, herkes gülümsemeye başlamış. Ayça geri dönerken söz vermiş. Her sabah ve akşam Fırça Bey'le dişlerimi tamamen temizleyeceğim demiş.